Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Biraz serin bir gün, soğuk bir gün ama güneş var en azından. O da iyidir. Bakalım gün içerisinde görüşürüz. Seni yerim ben. Taner sen de ona ver annem.
Hepsi geldi.
Hepsi geldi.
Hepsini az veren mi?
Hepsini veremezsin.
<laughs> Çok geldi. Ay, hepsi geldi. Anne sen de al. Anne bir tane.
<laughs> Tamam alırım.
Ben take turns yapsınlar diyorum anne.
Öyle mi?
Yeah. Ya yazık.
Taner biraz daha ver oğlum.
Hiç yapmıyorlar mı anne?
Şöyle ama biraz dikin dikin dikin. Heh. Süt gelsin. Ha.
Anne bu
Emre nasıl çekiyorlar Emre?
çekiyor benimkini.
Evet, Taner'inkini de öyle. Ay sen güzellik ne güzelsin sen böyle.
Anne bırakmıyor.
Acıkıyorlar.
Nerede almadı?
Geliyor, geliyor, geliyor. Evet, şuna bak. Anne küçüğe bak.
Evet.
Ne küçük.
Ne oldu? Süt mü oldu?
Yo şey. Çıkız. Elim oldu.
Anne pul yapıyorlar.
Anne ona vereceğim, dur.
Hangine, buna mı?
Şuradan. Ay
Ha, buna mı? Horoz var orada o
Şunu da çeker mi? Anne.
Ha.
Ben mi yaparım sen mi?
Yeah.
Çok sıcak.
Çekeyim mi? Vazgeçti.
Yok.
Bak.
Baksana.
<laughs> Asılıyor.
Bu yapacak mı?
Yapar belki. Bak o da yapıyor.
Acıkmışlar.
Ne sanıyorum?
Gel.
Ay siz ne yaramazsınız? Yaramaz bunlar ya. Yaramaz.
Hani bunun havuz
Yaramaz bunlar.
Ha, çok kadar.
Cimcime bunlar. Aha.
Bak kuşa bak kuşa.
Hani nerede? Kuş mu?
Evet bak.
Ha, gördüm.
Evet. Bunun bence cinsi böyle oğlum. Küçük bu.
Bak anne bence sırf böyle dedi anne. Yani it's full grown dedi.
Bunlar Naciye'nin cinsinden, gördünüz mü?
Hepsi.
Naciye gibi aynı.
Anne baksana ya buna. So cute.
Bak orada da var küçük horoz.
Aa.
Siyah.
Baksana ya buna anne, so cute.
Evet.
Ekmek vermişler.
Aha. O şaşkın çıkmış bak, içeri girmeye çalışıyor.
Evet.
Diğerleri de dışarı çıkmaya <laughs> çalışıyor.
Yemeye çalışıyor birisi, birisi de çıkmaya çalışıyor.
Arkadaşlar kargom geldi. Sizlerle de kargomu paylaşmak istedim. İki tane böyle kutu geldi. Et sipariş etmiştim. Etim geldi. Biliyorsunuz söylemiştim daha önce sizlere. Etimi ben organik, yani antibiyotik, hiçbir şekilde antibiyotik kullanılmayan ve sadece ot yiyen hayvan eti alıyorum. İnek tüketiyorum ben. Koyun eti sevmiyorum kokuyor diye. Bunlar da şirket aslında New York'ta ama etler Kentucky'den geliyor. 3 güne falan geliyor, benim elime geçiyor gönderildikten sonra. Böyle. Şimdi ben bunları açayım. Ne şekilde gönderildiğini sizlerle paylaşayım istedim. Çok da temiz oluyor gerçekten. Ve paketlenmiş geldiği için sadece bana geldikten sonra buzluğa atma işi kalıyor. Yalnız biraz bugün haberim yoktu geleceklerinden. Mail atıyorlar normalde. Mail atmamışlardı daha gönderdik diye. Ön kapıyı kapattım. Ön kapıyı da kapatınca zorlandım buraya taşımada. Tabii ki içeri bırakamamışlar. Bu şekilde geliyor. Bir saniye kızım. Goldie çekil. Etler. Böyle. Şu şey soğuk. Şş, no, no. Soğuk olması. Goldie'den konuşamadım, kusura bakmayın. Soğuk tutuyor yani. Soğuk, şurada şunlar soğuk olmasını sağlıyor. Bakın burada koyun demişim pardon, tavuk göğsü paketlemişler. Şu şekilde de Şu şekilde geliyor. Burada kıyma, çekilmiş kıymam var. Böyle. Bunun 3 tanesi bir sipariş olmuş oluyor. 1.14 poundmuş bu kıyma. Bu şekilde hazırlanmış. Yani 1 pound arası hazırlanıyor. Yani 400 gram, 450 gram arası bir paketi hazırlanmış oluyor. Şöyle de kuşbaşı et sipariş ettim. Bakın hala buzlu, ellerim üşüyor. Böyle. Sonra şöyle tavuk bacağı sipariş ettim. Gerçekten dışarıdan aldıklarımız büyük büyük oluyor. Bunlar aynı kendi tavuklarım gibi ufak ufak oluyor. Çok da memnunum. Lezzetli eti ve simsiyah bakın. Yani çok da güzel. Dediğim gibi ben memnunum. Bir iki senedir bu şekilde alıyorum. Goldie çekil. Böyle öbürkünde de diğerleri var. Şimdi ben bunları koyayım. Size göstermediklerim olursa onları da açınca gösteririm. Önce Goldie'yi bağlayayım. Çünkü etlere dokunsun istemiyorum. Birazdan görüşürüz. Ne oldu kızım? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Hadi git. Hadi git yakala. Sen nasıl koruyacaksın beni? İyi de ben mi seni koruyorum, sen mi beni koruyorsun? Goldie. Evet arkadaşlar, Goldie ancak uyarıyor. <laughs> Bu balon gelmiş. Nereden geldiyse bunu görüyor, buna havlıyor hanımefendi. <laughs> Buna mı havlıyorsun kızım sen? Evet, ben etleri koydum. Etler hazır. İkinci kutuyu sizlerle paylaşmayı unuttum. Çok soğuktu. Buzluydu. O yüzden hemen yapayım, hemen yapayım derken paylaşmadığımı unutuvermişim. Kusuruma bakmayın. Etlerim bu arada helal. Hem helal hem de buzlanmış şekilde, dondurulmuş şekilde geliyor dediğim gibi. Sanırım 900 küsur dolar tuttu bu aldığım. Ama bir 5-6 ay yetiyor bana rahatlıkla. Her günde et tüketmediğim için, yani sebze falan da tükettiğim için rahatlıkla bir 5-6 ay yetiyor. Artıyor bile. Zaten etim bitmeden tekrar alıyorum. Zaten dolabımda biraz daha etim vardı açıkçası. Pandemiden dolayı ne olduğunu bilemiyorum çünkü. Bazen gecikmeler olmuştu geçen yıl çünkü. Bilemediğimden dolayı bitirmeden bir daha vermiştim.
Bunun dışında öteki kutuda da böyle steak vardı. İnce olarak steak vardı. Hani kalın değil, hemen pişebilecek şekilde olanlardan almıştım. Ve birkaç parça daha fazla öyle bir şeyler almıştım. Böyle yani. Dediğim gibi 900 küsür dolar tuttu. Çocuklar da sizler de gördünüz. Çiftliğe götürdüm. Orada oğlakları beslediler. Onlar da mutlu oldular. Etimi de yerleştirdim ve günü bitirdim. Şimdi tavuklarıma yumurtalarını alacağım. Sularını ve yemlerini kontrol edeceğim. Dış kapısını kapatacağım ve günü bitireceğim dediğim gibi. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.